Bizim mi?
Evet. Bak şu an video açık ama bile. Aslanlar.
Pınar başında bulanır canım.
Ya. Hemen beş paket alsan, beş paket.
Hemen beş paket de bastım.
Saat yedi oldu olması lazım Mehmet. Mehmet oğlum.
Beş dakika var hadi.
Allah için.
Ha, beş dakika var, çabuk ol. Çabuk ol lan.
Kaç tane ekmek var oğlum burada?
Beş dakika.
Babalar iyi izleyin. Bir. Komutan da gayret olsun. Burası, burası bir. Burası iki. Bunu ekmek versene. Ver ver ver. Yedi sekiz tane ver. Burası üç. Üç. Bak dört. Evet babalar beş. Altı. Burası altı. Yedi. Sekiz. Bitmiyor lan bu say say say. Ben de anlamadım ne oldu böyle. Dokuz. Tövbe tövbe. On. Ulan bir an düşündüm, yanlış mı saydım acaba? Yok doğru saydım. Abi oğlum ne katarsan soğan muan her şey var. Ve bir. Maşallah maşallah. On ekmeğe bak hele. Oğlum biz yanlış saymadık değil mi? Doğru saydık. Sana biliyorsun değil mi? İki.
Evet babalar, on lavaş.
Üç. Üç. Dört.
Evet. Bize
Beş.
Bize geliyor.
Altı. Yedi. Sekiz. <laughs> Dokuz. Burayı süpürsene.
Baba ekmek parası alıyoruz. İçindekiler bizden olsun.
Böyle yap işte abi oğlum. Allah Allah.
<clears throat> O tavla kaskı alsana bir.
Al.
Al bunu at. İki. Bak üç, dört.
Beşe giymiş.
Dört. Bak beş, altı.
Beşe giymiş.
Girer mi on tane lavaş?
Bir, bir.
Bak böyle sekiz. Babalar sekiz. Krallar bak böyle on. Dokuz, on.
Don mu yiyecek onu?
Maşallah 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 maşallah.
Anakonda mı yiyecek?
Maşallah kardeşlerime.
Don mu yiyecek? Anakonda mı yiyecek?
Abi yiyebilen var mı?
Ben yemedim, ben doymadım.
On.
On.
Abi on ekmek işte ha. yüz on sekiz ekmeği yapmışız ya.
Kesin.
Sayıyoruz sayıyoruz bitmiyor ki.
Kaç tane bu?
Çocuklar.
İnsan değil.